Herkese merhaba. Bu videoda YouTube'da bağlı olduğumuz internete göre video kalitesinin otomatik ayarlanmasını nasıl sağlayabileceğimizi göreceğiz. İşlem başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak maddi destekte bulunabilirsiniz. İşlem başlamak için YouTube'u açıyoruz. Sağ altta bulunan profil resmine dokunuyoruz. Sağ üst taraftan ayarlara giriyoruz. Açılan menüyü yukarı kaydırıyoruz ve video kalitesi tercihleri seçeneğine dokunuyoruz. Bu kısımda mobil ve kablosuz ağ için ayrı ayrı istediğimiz video kalitesini seçiyoruz. Bu sayede YouTube'da video kalitesinin otomatik ayarlanmasını sağlamış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.